Üzerinde cinlerle alakalı bir şey var mı yok mu bunu insanın görmesi lazım hocam. Bazı vakalar var. Misal diyelim pansumanla geçecek bir şeye adam ameliyat yapmaya çalışıyor. E sen bir defa doktor olman lazım yani. Tıpla ilgili bir bilgin yoksa buna müdahale edemezsin. Bu ilim de böyle. İcazetin yoksa karışmayacaksın hocam. Kur'an okuman iyi niyetli de olabilir. Bazısı para için de yapmıyor hocam böyle. Yani Allah için bazen gerçekten okumak isteyenler de oluyor. Ama bu da işgüzarlığa giriyor.
Bilmiyor. Bilmeden yapmaya çalışıyor.
E tabii şimdi sen ben hani iyi niyetle yapıyorum diyerek insana zarar veriyorsun. Bu olmuyor hocam. Okumakta fayda var. Kur'an-ı Kerim okumanın gerçekten faydası var. Yani sayamayacağımız kadar faydası var. Ama ben sende cin yokken seni sürekli okursam, Kur'an-ı Kerim okursam psikolojini bozmaktan başka hiçbir şeye yaramaz. E ayrıca Kur'an-ı Kerim'den şifa, medet uman insanların itikadını bile bozar. Kişi ne der biliyor musun? Biraz zafiyeti varsa, imanla ilgili efhamı vesvesesi varsa, yani o kadar gittim, hocaya gittim, beni okudu. Acaba düşünür ya ben hak olmayan bir şeye mi inanıyorum? Zafiyeti varsa bu tehlikeye bile düşebilir.